Esselamu Aleyküm değerli dostlar ve sevgili gençler. Bu zaman tarikat zamanı değildir. Neden tarikat zamanı değildir? Bunu izah edeceğiz. Tarikat her şeyden önce ifade etmek gerekirse şahsa bağlı bir hizmet metodu demektir. Yani şahsı kutsal kabul edip o şahsın bizi kurtaracağını düşünmek ve ona bağlanmak demektir. Halbuki bizim dinimizde Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da hadis-i şerifiyle ifade ettiği gibi benden sonra size iki şey bırakıyorum buyuruyor. Birincisi Allah'ın kitabı Kur'an-ı Azimüşşan, ikincisi de benim ehli beytim ve sünnet-i seniyemdir buyuruyor. Şimdi burada Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ehli beytten muradının sünnet-i seniyesi olduğunu Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri ifade ediyor. Ve diyor ki sünnet-i seniyeye ittiba etmeyen hakiki ehli beytten olmadığı gibi ehli beyti hakiki dost da olamaz diyor. Ve Cenab-ı Allah Kur'an-ı Azimüşşan'da Allah'a itaat edin, peygambere itaat edin buyururken peygambere itaat nasıl olacaktır? Peygambere itaat, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine itaat demektir. Çünkü şu anda Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam hayatta olmadığına göre ona itaat etmek ancak onun sünnetini yaşamakla mümkün olur. Ki Cenab-ı Allah Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a itaatin bu şekilde sünnet-i seniyesine ittiba ederek olması gerektiğini ifade ediyor. Dolayısıyla kutsal olan peygamberlerdir ve peygamberin yolundan giden sahabeler ve tabi'in ve tebe-i tabi'in gibi büyük ulemadır ve Allah dostlarıdır. Peki bir kişinin Allah dostu olduğunu nereden bileceğiz? Bunu da yine Kur'an-ı Azimüşşan'a bağlılıktan bileceğiz. Yani kişi Kur'an-ı Azimüşşan'a bağlıysa, Kur'an-ı Azimüşşan'ın hükümlerini yerine getiriyor, onları söylüyorsa ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetini ittiba etmeye insanları davet ediyorsa, onun o sözüne, o davetine icabet edilir. Çünkü o kendi arzusuna, kendi koyduğu kurala değil, o Kur'an-ı Azimüşşan'a ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a bağlılığı ne yapıyor? Bize tavsiye ediyor ve kendisi de buna ittiba ediyor, örnek oluyor. Kur'an-ı Azimüşşan ve sünnet-i seniye yasadır. Dolayısıyla bizim dinimizde şahsa değil, bakın yasalara bağlılık vardır. Yani kitap, sünnet nedir? Plandır, programdır ve emir ve yasaktır ve yasadır. Dolayısıyla burada ne vardır? Burada şahsa bağlılık yok, ya prensiplere bağlılık vardır. Yani hakim olan şahıs değil, kanundur, kuraldır. Dolayısıyla herkes o kurala uymak durumundadır. Bu kurala şeyh de uyacaktır, alim de uyacaktır ve her inanan uyacaktır. Dolayısıyla İslam alimleri demişlerdir ki, Bir alim veya bir nasih, nasihatçı size bu Allah'ın emridir, peygamberin sünnetidir diye tavsiye eder ve buna uymayı emrederse ona uymak vaciptir. Niye? Çünkü o Kur'an ve sünnete davet ediyor. Ama bu benim görüşüm derse o zaman siz onu tartarsınız. Eğer doğruysa, Kur'an'a ve sünnete uygunsa ve aklınıza yatıyorsa uyarsınız. Yoksa uyma durumunda değilsiniz demişlerdir. Dolayısıyla tarikat dediğimiz gibi şahsa bağlılıktır. Halbuki İslam'ın bize emretmiş olduğu şey farzlar, haramlardan kaçınmak ve farzları yapmak, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnet-i seniyesine uymak şeklindedir. Bunlara uyulduğu zaman Allah'ın emrine uyulmuş, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine uyulmuş olur ve Cenab-ı Hak da buna sevap verir. Yani bir yapılan bir amelin Allah katında sevap kazandırması ve ibadet olması için üç tane temel şartın olması lazım. Birincisi Peygamberin sünnetine uygun olacak. İkincisi imanla bu iş yapılacak. Üçüncüsü ihlas olacaktır. Dolayısıyla iman, ihlas ve sünnete bağlılık olmazsa o ibadet Allah katında makbul değildir. Dolayısıyla zaman içerisinde tarikatlar şahsa bağlılık ve şahsın prensiplerini ortaya koymuşlar ve o şahsa bağlılığı esas almışlar. İşte Hicri 10. asırda, yani 1300. 1200'lü yılların başında, miladi olarak 1200-1300 yılların başında gelen İmam-ı Rabbani Hazretleri müceddittir. Tecdidini nerede yapmış? Tarikatlar şahsa bağlılığı esas alıp kendilerine göre bir sürü prensip koyunca onun üzerine İmam-ı Rabbani sünnet-i seniyeye bağlılığı esas almış ve sünnet-i seniyeye bağlı olmayan tarikatların hak tarikat olmadığını ve dinin amacından uzaklaştığını ortaya koyarak onları Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine bağlanmaya ne yapmıştır? Davet etmiştir. Tecdidini o şekilde yapmıştır. Dolayısıyla birinci yılın müceddidi olarak İmam-ı Rabbani'nin yapmış olduğu tecdit budur. Yani sünnet-i seniyeye bağlılığı ortaya çıkarmış. Ehli tarikat dediğimiz kişilerin ortaya koymuş olduğu kendi prensiplerini, bid'aları, şunları bunları ne yapmıştır? Ortadan kaldırmaya çalışmıştır. Onun için İmam-ı Rabbani'nin mektubatını okuduğunuz zaman orada İmam-ı Rabbani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine bağlı olmanın çok büyük önemi olduğunu, sünnet-i seniye dairesindeki en küçük bir adabın tarikatın en büyük esasından daha önemli olduğunu ortaya koymuştur.
Bu zamanda da Bediüzzaman Said Hazretleri bu asrın alimi olarak doğrudan doğruya dersini Kur'an ve sünnetten alarak buyuruyor ki bu zaman tarikat zamanı değil, imanı kurtarmak zamanıdır diyor. Neden? Çünkü artık bu zamanda imanlar zaafa uğramış. Farzlar terk ediliyor, haramlar alenen işleniyor ve fenden, felsefeden gelen, batıdan gelen fikirler herkesin kafasında iman konusunda şüpheler uyandırıyor. Diğer taraftan okullarımızda okutulan derslerde din ve fen birbirine zıt gibi gösterilerek din konusunda pek çok şüpheler kafalara verilmeye çalışılıyor. Dolayısıyla gençler din noktasında şüpheye düşüyor, imanlar zaafa uğruyor. O zaman farzlar ihmal ediliyor, sonra haramlar işleniyor ve din sorgulanıyor. Peki bu durumda ne yapmak gerekiyor? Evvela imanı güçlendirmek gerekiyor. Sonra farzların yapılması lazım, haramlardan çekinilmesi lazım ve bu da sünnet-i seniyeye uygun bir şekilde Peygamberimizin sünnetine uyarak yapılması gerekir. Dolayısıyla bu zamanda yapılacak olan şey nedir? İmanın güçlendirilmesi, şüphelerin giderilmesi. Çünkü kalpte bir şüphe olduğu zaman bu şüpheyle beraber iman makbul olmadığı gibi yapılan ibadetler de Allah katında bir değeri olmaz. Ve insanlar da ihlaslı bir şekilde ibadet etmezler ve etmiyorlar. Niye? Kalbinde şüphe olarak sadece taklidi bir surette başkalarının göstermek için veya kınanmaktan korkmak için yapılan ibadetlerin Allah katında bir değeri yok. İbadetin ibadet olması için bir defa Allah'ın emri olması lazım, Peygamberin sünnetine uygun olması lazım ve ihlaslı bir şekilde yapılması lazım. Ve şevkle icra edilmesi lazım. Şüphelerden uzak olması gerekir. Bediüzzaman Said Hazretleri hiçbir zaman için kendisini öne çıkarmamış ve kutsamamıştır. Ve bana bağlanın dememiştir. Ne demiştir? Bundan sonra ben yokum ve bize bağlılık da söz konusu değil. Ben de Kur'an'a ve sünnete bağlı olarak sizlere tavsiyede bulunuyorum diyerekten ne yapmış? Siz demiş benim yazmış olduğum kitapları okuyun, imanlarınızı güçlendirin, farzları yapın, haramlardan kaçının, bu şekilde kurtulursunuz buyuruyor. Dolayısıyla hatta kendisini veli olduğunu iddia edenlere bile diyor ki hayır, ben diyor aciz, fakir, kusurlu, noksan bir insanım. Ben ancak Kur'an-ı Kerim'in hakikatlerini sizlere duyuruyorum. Delil olarak onun hakikatlerini sizlere anlatıyorum diyor. Dolayısıyla kendimi diyor veli bilsem diyor, o alameti gururdur, veli olmadan delildir diyor. İbadetin de esası aczini, fakrını, naksını, kusurunu bilmek, tövbe istiğfar ile Cenab-ı Hakk'a münacatta bulunmak, yapılan hayırları, ibadetleri bunlarla övünmek değil, bunlardaki eksikliği, noksanlığı görerek tövbe istiğfar etmek daha önemlidir diye bize ders veriyor. Dolayısıyla bu zamanda imanı güçlendirip farzları yapan ve haramlardan kaçınan kurtulur buyuruyor.
Efendim tarikatçılar eskiden marifet dersi verirdi. Yani Cenab-ı Hakk'ın marifetini, Esma-i Hüsna'sını, onun azametini kalplere yerleştirir. Dolayısıyla Cenab-ı Hak hakkında marifetullah ders verirdi. Bu zamanda bakıyorsunuz ki tarikatlar artık zaten o tarikat içerisine giren pek çok insanın iman konusunda şüphesi var. Çünkü fenden, felsefeden gelen ve ortalıkta dolaşan pek çok şüpheli şeylere karşı cevap veremediği için kalbinde şüphe oluşmuş. Bunların giderilmesi lazım. Bunun yanında marifet dersi verecek kendisinde ilim de olmadığı için bu sefer ne yapıyor? Taassuba düşüyor. Dolayısıyla İslam'ın adabını, erkanını efendime söyleyeyim anlatacağım diye teferruata dalıyor ve bu konuda dine zarar verecek yaklaşımlarda da bulunuyor. Her şeyden önce ibadetin kabul olması için ne olması gerekir? Helal lokma yenmesi gerekir. Onun için tarikat esasında Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ibadet ve zühd hayatını kendilerine esas almışlardır. Yani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir zahidane bir şekilde dünyaya değer vermeden Cenab-ı Hakk'a ibadet etmeyi esas almışlar. Onun için tarikatlar ilk çıktıkları zaman zahid deniyordu ve onlara zühd hayatı anlatılıyordu ve zühd hayatı yaşamaya çalışıyorlardı. Zahitlerin piri de Cüneyd-i Bağdadi'dir. Allah kendisinden razı olsun. Cüneyd-i Bağdadi'ye soruyorlar, diyorlar ki zühd nedir? Tasavvuf dediğimiz şey nedir diyorlar. İmam Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri şöyle cevap veriyor. Diyor ki zühd diyor, takva diyor, helal lokma yemektir. Dolayısıyla helal lokma yenmedikten sonra sizin yapmış olduğunuz ibadetin Allah katında bir değeri yok. Yapılan ibadetler, verilen zekatlar, yapılan hac ibadetleri, sadakalar ancak helal olan paradan, helal olan kazançtan verilirse Allah katında bir değer ifade eder. Kazancınızda haram varsa ve o haram içerisinden siz haca gidiyorsunuz, zekat veriyorsunuz veya haram mallar ne yapıyorsunuz? Midenizi dolduruyorsunuz. O zaman gayet tabii ki duanız da makbul olmaz, ibadetiniz de Allah katında kabul edilmez. Ancak neden ibadet etmedin diye, neden itaat etmedin diye sorulmaz. Ama sevabından mahrum kalır. Onun için Bediüzzaman Said Hazretleri bu zamanın gereği olarak son söz olarak buyuruyor ki zaman tarikat zamanı değil, imanı kurtarmak zamanıdır. Ve ben diyor hocayım, bir alimim, Kur'an hakikatlerine ders veriyorum ama ben bir şeyh değilim diyor. Evet, meseleleri bu şekilde anlamak gerekir. Ve Bediüzzaman Hazretleri buyuruyor ki bu zamanda farzları yapan, haramdan kaçan ve sünnet-i seniyye ittiba eden kişi kurtulur diyor. Evet, Cenab-ı Hak bizleri imanımızı güçlü bir şekilde kazanmaya, farzları yapıp haramdan kaçmaya ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine de elimizden geldiği kadar yaşamaya muvaffak eylesin. Hepinize hayırlı günler diliyorum.